Galatasaray'da transferde. Şimdi Beşiktaş'la devam edelim. Ee, az önce de söylediğimiz gibi Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi gazetecilere pek iş bırakmıyor. <laughs> Ee, bütün transferlerle ilgili bizzat çıkıp açıklamalar yapıyor. Yine dün de açıklamaları oldu e, Ahmet Nur Çebi'nin. E, Weghorst transferini kısa süre içinde açıklayacaklarını söyledi. Hızlıca bir bakalım açıklamalara, devam edelim. Evet, bugün bütün gazetelerde hemen hemen Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarını görüyoruz. Hocam ne dersiniz Weghorst'la ilgili e, müjdeyi bizzat başkan verdi. Birkaç gün içinde açıklayacağız dedi. Hatta oyuncunun da yarın e, normal şartlarda İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Hep e, değerlendirirken dengeleri değiştirebilecek bir transfer kağıt üzerinde dedik. E, önemli bir hamle Beşiktaş açısından.
E, kesinlikle çok önemli bir hamle. Bizim ülkemizde her şeyin her an olabileceği gerçeğini biz hepimiz biliyoruz.
Evet.
O yüzden Beşiktaş'ın da o yarışın içinde tam olarak olması adına bence bu transferi veya buna eşdeğer transferleri yapma zorunluluğu var. Çok da konuşuldu. Bu saatten sonra olmazsa sadece Beşiktaşlılar değil, bence futbol severler bile üzülecektir.
Hayal kırıklığı yaşayacak.
E, o kesin ama ben olacağına kesinlikle inanıyorum. İsmail Hoca'nın santrafor e, mevkiinde aradığı o bütün özelliklere sahip e, oyunculardan bir tanesi Weghorst. Hatta santraforda hem Weghorst'un hem de Cenk Tosun'un birlikte Beşiktaş'a gelmelerini bekliyorum ben kendi adıma.
Hı hı. Hatta Muleka'nın da bu iki isme dahil olabileceği söyleniyor.
E, onu da ihtimal dahilinde görüyorum. Onun nedeni de şu. Şimdi elinizde bir de Kenan Karaman var. Yani İsmail Hoca onu işte son dönemde sağ taraf orta sahanın sağında da kullandı.
Hı hı.
Ki iyi de bir performans sergilemişti.
Evet.
Solda da kullanabilirsiniz. Santrafor'da kullanabilirsiniz. Zaten asli mevki o. Muleka'yı alacak iseler sol taraftaki eksiklikten dolayı bence onu biraz daha düşünüyor olabilirler. Çünkü e, güven yok. E, Larin de yok. E, bundan sonra olmasını da beklemiyorum. Ya e, Teixeira'dan da ben kendi adıma çok büyük bir performans beklemiyorum bu sene adına. Dolayısıyla solda e, bir tek N'Koudou'ya kalıyorsunuz. E, bir tek o mevkiyi de tek futbolcuyla doldurmanız mümkün değil. Beşiktaş'ın oraya bir transfer daha yapması lazım. Muleka da çok gezgin bir forvet olduğu için işte Larin'in oyun anlayışı, o ikinci direk Larin diyebileceğimiz tarzda orada da oynayabilecek oyunculardan bir tanesi.
Arka direk, evet.
O yüzden öndeki bu sorunu çözmüş bir Beşiktaş'ın e, iki mevkide eksiği kalacak benim görüşüme göre.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi sol bek. Niye sol bek dedim? Frankfurt sezonu açtı. Daha Rıdvan imzalamadı. Rıdvan oraya gitmedi.
Evet, evet. Orada bir
Yani bu benim kafamı iyice karıştırdı sevgili Ezgi.
doğru.
Yani Rıdvan Beşiktaş'ta kalacaksa biz futbol severler için çok keyifli olur. Ben Rıdvan'ı izlemekten keyif aldığım gibi takıma bu sezon daha da büyük katkı yapacağına inanıyorum.
Rıdvan giderse de Beşiktaş'ın sola bir takviyeye ihtiyacı olacak. Eldeki Umut Meraş, evet iyi bir futbolcu, bir sorun yok ama buna rağmen oraya bir takviye gerekir. Ya siz geride üçlü oynuyorsanız İsmail Hoca'nın o agresif temponun, ikili mücadelelerin zirve yapacağı bir oyun anlayışında e, gerideki üçlünüzün kesinlikle çok iyi olması lazım. Orada eksik görüyorum. Bir hatta iki stopere ihtiyaçları var. Başkan çok doğru bir mesaj daha verdi. Bizde işin ekonomisi de çok önemli dedi.
Evet.
Bizden çok para isteyen varsa biz onunla uğraşmayız dedi. Ee, evet, bence çok doğru bir karar. Ama uğraşmadığınız zaman size çok faydalı olabilecek bir Abdülkerim Bardakçı gibi bazı transferleri kaçırabiliyorsunuz.
Ama hocam yarı yarıya bir fark olduğunu söyledi Ahmet Nur Çebi.
Temenni bunu el, bakın eleştiri olarak söylemiyorum. Ben de olsam başkanın bu söylediğinin arkasında dururum.
Evet.
Çünkü bu sezon için ben şunu iddia ediyorum. Bu sezon geçmişte olduğundan daha çok bireysel e, yıldızların kazandığı maçlardan çok takım oyununun kazandığı maçlarla dolu olacak. Dolayısıyla teknik direktör performansı futbolcuların performansının önüne geçecek. Galatasaray Okan Buruk, Fenerbahçe Jesus, Abdullah Avcı zaten harikalar yarattı. İsmail Hoca da zaten verdiği mesajlarla o günümüz tempo futbolunun Türkiye'deki en büyük eksiklerden biri o. Bir ikincisi de güçtür. Gücün, temponun yüksek olduğu bir Beşiktaş vaat ediyor ki o yüzden hocaların performansı bence şampiyonluğu direkt olarak etkileyecek. Belki de çok iyi bir dünya yıldızından daha fazla etkileyecek bir önem kazanacak. E Beşiktaş bu zihniyetle gidiyorsa zaten takım ruhu daha şimdiden pekişerek geliyor. İyi performans göstermeyen futbolcuların hepsiyle yollarını zaten ayırdılar. O yüzden takım olma adına Beşiktaş bence çok önemli, çok doğru mesajlar verdi şimdiye kadar.
Abdülkerim'le ilgili söylediği ifadeler dediğiniz gibi çok dikkat çekti hocam. Ee, asla o paraları vermeyiz dedi. Yarısını önermiştik bahsi geçen rakamların dedi. Şimdi mesela Galatasaray cephesinde de e, acaba takım içerisinde dengeleri bozabilir mi Abdülkerim'in maaşı şeklinde bir tartışma e, yaşanıyor. Ciddi maliyetlerden bahsediyoruz.
E,
Sadece Abdülkerim özelinde değil aslında, muhtemelen e, transfer bitene kadar yerli oyuncu hamlelerinin tamamında o maliyetlerden biraz bahsedeceğiz.
e, mutlaka kesinlikle dengelerin bozulması söz konusu olmayacaktır. Bakın işte Kerem gibi üçüncü ligden aldığınız bir oyuncuya ilk anda önerdiğiniz para gerçekten çok düşük oluyor. Daha sonra sekiz milyona kadar çıkarıldı.
Evet.
Ama Abdülkerim'in aldığının yanında onun yarısı konumunda kalktı.
Evet.
Zaten Erden Timur ilk geldiğinde hem Yunus'a hem de Kerem'e belirli düzeltmeler yapılacak dendi.
Yani bizim de transferlerde ekonomik yönünü her sene iyileştirme yapma zoruna düşmeyecek şekilde bence uzun vadeli bir organizasyona giriyor olmamız lazım. Abdülkerim'in kazandığı para da böyle e, evet on yedi milyon çok büyük para. Ya bir milyon euro sevgili Ezgi. Takımda işte bu sene e, sözleşmesi bitip de yolların ayrıldığı, örnek verecek olursam Feghouli dört milyon euro alıyordu. O açıdan bakıldığında da yani bu rakamların e, geçmişle kıyaslanırsa e, çok düşük olduğunu söylememiz lazım. Ama Türk futbol ekonomisi için hala yüksek.
Evet.
Onu iddia ediyorum. O yüzden Beşiktaş bence ekonomide de sağlam bir temel atma adına doğru ilkelerle bu transferleri tamamlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani illa da çok para verdiğiniz futbolcu e, size çok iyi performans verecek. Çok para verdiğiniz takım sizi şampiyon yapacak kuralı futbolda yok.
Evet.
Takım olarak en iyi olan kazanıyor. E, Beşiktaş da e, bence doğru yolda.
Peki hocam, son iki üç dakikamız, e, ne yazık ki üzücü bir haber e, bu sabah. E, Türk sinemasının efsane isimlerinden e, Cüneyt Arkın e, hayatını kaybetti değerli izleyenler. E, Türk sinemasının gerçekten duayen isimlerinden biri. E, dün gece kalbinin durması sebebiyle e, İstanbul'da özel bir hastaneyle ambulansa kaldırılan Cüneyt Arkın e, bu sabah yaşamını yitirdi. Hocam e,
Ya tüylerim diken diken oldu. E, çünkü çocukluğumuz e, çok değerli Cüneyt Arkın'ın filmlerini izlemekle geçti.
hepimizin
E, o yüzden o bizim Malkoçoğlu'muz. Yani e, kaldı ki e, aldığı eğitim itibariyle de e, çok e, kaliteli bir insandı. O yüzden bence Türk e, sanatı, ülkemiz büyük bir değerini kaybetti. Ama bu yaşamın bir gerçeği. E, mekanı e, cennet olsun. Kaldı ki onun filmlerini izlerken bizi biz yapan, Türk'ü Türk yapan o kültürel milli değerlerimizi de o e, filmlerinde bile hepimize o yaşta örnek olacak şekilde bizim damarlarımıza kadar işleyen çok doğru mesajları da vardı. Yani gerçekten çok üzüldüm. E,
kulüplerden de hocam e, sıcağı sıcağına hemen e, başsağlığı mesajları gelmiş. O paylaşımlarda şu an arkadaşlarımız da e, ekrana getiriyorlar. Allah rahmet eylesin diyelim Cüneyt Arkın'a, tabii ki ailesine, e, tüm sinema camiasına, aslında tüm Türkiye'ye diyelim.
ya bütün Türk gerçi hepimizin değeriydi.
E, başsağlığı dileyelim. Gerçekten bütün Türkiye'ye diyelim.
Yani hakkında bir sözcük, bir harf dahi olumsuz e, sarf edilmemiş bir insan, yaşantısıyla hepimize örnek olmuş bir insanı kaybetmek gerçekten çok acı.
Evet. Doğru. Evet, evet.
Ama gerçekte şu, e, yani e, dünya e, dönmeye devam ediyor, yaşam devam ediyor. O gerçeğe hepimizin hazırlanması da lazım.
Mekanı cennet olsun diyelim Cüneyt Arkın'ın. Hocam bu şekilde noktalıyoruz bugün programımızı. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ee, iyi bir gün, iyi yayınlar diliyorum.
Size de iyi günler diliyorum hocam. Çok sağ olun.
İzleyenlerimize de saygılar.
Değerli izleyenler, bu bölümü noktalıyoruz. Saat başında gelişmelerle yeniden buradayız.